Doras Gaming Polis Departmanı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Komiser Doruk Erdener.
Ben Memur Berke.
Evet arkadaşlar, yeni bir operasyonla karşınızdayız. Fakat bu operasyonda Kaptan Asrın Furkan olamayacak. Çünkü daha önce yapmış olduğumuz gizli bir operasyonda kendisi kolundan vurularak yaralandı ve iyileşmesi için de 2 hafta revir izni verildi kendisine. Ondan dolayı bu operasyonda aramızda olamayacak. Şimdi briefingi okumayacağım. Kısaca bölümü özetleyeceğim. Adamlar banka soymaya çalışıyorlar, soyamıyorlar ve yan taraftaki bir yazılım şirketine sığınıyorlar ve bazı kişileri rehin alıyorlar. Bizden istenen de şirketin müdürünü ve rehineleri kurtarmak ve adamların hepsini etkisiz hale getirmek. Ben şöyle ekipmanları da göstereceğim hemen. Evet. Bu da haritamız, gördüğünüz gibi bayağı karışık. Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
45-40 şu anda verilen konumdayız. Operasyon için hazırız. Tamam. Belki silahı tek atış moduna getirmene gerek yok. Her an için ateş edebilecek vaziyette olsun. Sadece yavaş yürümeni ve kask kameramdan görüşü etkinleştirmeni istiyorum.
Anlaşıldı.
Bir de şu anda sanırım kablosuz iletişimde bir problem var. Sesin az geliyor şu anda.
Mouse ayarlarıma bir bakayım o zaman. Şimdi düzeldi mi ses?
Evet, düzeldi.
Evet. Biraz sesi kısılmış. Silahlı bir adam var.
Nerede? Şu an göremiyorum silahlı adam.
Yok, motosikletmiş. <laughs>
Evet, sol tarafta var.
Doğru görmüşüm o zaman.
Evet. Sen wallhack falan mı kullanıyorsun?
We've got company!
Gördüler.
Police!
Aa, taser'ı kaçırdım.
Drop your weapons! Stop them!
Taser'ı kaçırdım belki.
Tamam. Kapıdan içeri kaçtı.
Evet. Kapıya bak, sağ tarafa bakacağım. Taser'ı kaçırdım, mesafesi yetmedi çünkü.
Evet. Çok uzun menzili yok.
Evet, tamam, burası temiz. Berke, buraya girerken dikkatli oluyoruz. Kapı altı kontrol yapacağım şimdi.
Anlaşıldı.
Görünürde adam yok, çok dikkatli gireceğiz. Adam buraya kaçtı. Saklanıp pusu kurmaya yeltenebilir. O yüzden dikkatli.
Anlaşıldı.
Hands up! On your knees!
Adam yaralandı. Sağda bir kapı açık. Solda merdiven var. Sağdan geçip kapıya çık. Ben de senin arkandan merdivene kontrol edeceğim. Kapıyı kapatmanı istiyorum.
Entry team to TOC. Suspect is injured. Is in need of medical attention.
Copy.
Anlaşıldı. O kapıyı kıskaçla.
Anlaşıldı.
Üst kattan başlayacağız operasyona. 45-40 şu anda silahlı, uzun menzilli silah sahip adamlardan birisi şu anda yaralanmış durumda. Merkez ikinci katı da şu anda kıskaçlıyoruz. En üst kattan binaya giriş yapacağız. Tamam. Belki üst kata toplan.
Stack up. Try the door.
Kapı altı kontrol yapacağım. Tetikte ol.
Anlaşıldı.
Berke, karşımda uzun bir koridor. Sağ tarafta bir koridor daha, sol tarafta da bir koridor daha var. Şu an hiçbir şekilde görsel temas alamıyorum adamlarla. Açık kapı falan da yok ama çok dikkatli oluyoruz. Her an o kapılardan açılabilir ve adam gelebilir, anladın mı?
Anlaşıldı.
Çok sessiz giriyoruz. Açıyorum. Çok tehlikeli bir nokta. Merkez, önümüzde birden fazla kapı var. Hangi taraftan gireceğiz?
Ayna kontrol yapıp da hangi kapıdan gireceğimize bakabiliriz.
Anlaşıldı, o da olabilir. Fakat önce şurayı bir kontrol edeceğim. Burası temiz.
Kapı açıldı.
Bu kapıdan kurtulduk. Bura merdivenlere çıkıyor.
Diğer taraftan bir koşma sesi geldi.
Bir saniye, merkezden bir rapor var. Evet. Evet başkomiserim. Anlaşıldı. Berke, merkezden gelen istihbarata göre şu anda bulunduğumuz odanın içinde silahlı adam var ve şu anda da onaylıyorum. Silahlı adamlarla görsel temas sağladım optik kameram sayesinde. İçeriye bomba atacağız. Stinger atacağız. Ben atıyorum. Sen açıyorsun.
Tamam. Açtıktan sonra kaçıyorum direkt.
Evet, geriye doğru çekiliyorsun.
2, 1. Açtım.
Yat yere yat. Adam sağa kaçıyor Berke. Adam sağa kaçıyor. İndir şunu.
Baga bak ya. Allah Allah.
Berke, içeride sivil var.
Sivil alıyorum.
Copy.
45-40 şu anda belirttiğiniz odaya baskın düzenledik.
Continue mission.
This has been the worst night.
Bir sivil ve bir silahlı adam şu anda elimizde.
Civilian secured. Ready for evac.
Roger that. Trailer standing by.
Artık dikkatli oluyoruz. Bir dakika. Adam var. Bekle. Hareket ettiğinde indir.
Anlaşıldı.
Drop your weapons and hit the floor!
Yat. Yat yere. Bırak silahını. Tamam, bu adam bizde Berke. Soldan devam ediyoruz. Merkezden gelen istihbarat o yönde, aşağıda adamlar var. Silahlı adamlar var.
Anlaşıldı.
Rehineyi vurabilir. Çok dikkat et. Kontrol yapıyorum. İçerisi temiz gibi duruyor ancak odanın karşısında dolap var. Dolabın arkasında adam olabilir. Yani dolap diyorum, pardon. Masa. Çalışma masası.
Anlaşıldı.
Berke açıyorum.
Dikkat.
Eğilerek görüş istiyorum senden, tamam mı?
Anlaşıldı.
Ayağa kalk şimdi.
Cops, get ready!
Adam var.
Anlaşıldı.
Police, drop your weapons!
Yat.
Shoot!
This is ridiculous.
Etkisiz hale getirildi. Yaralı şu anda. Adam ateş etme riski vardı.
Entry team to TOC. Suspect down and secured. Have the EMTs ready.
Bundan dolayı indirmek zorunda kaldım.
Roger.
Fakat
Contacting medics.
tamam, şu anda karşımızda bir sivil daha var ancak sanırım bu yazılım şirketinin müdürü.
I'm the
Evet.
Evet, yazılım şirketinin
victim here.
Civilian secured.
müdürü.
Ready for transport.
45-40 merkez şu anda Warren Rooney kurtarıldı.
Roger. We'll come in when it's clear.
Yazılım şirketinin müdürü kurtarıldı. Tekrar ediyorum. Belki orası balkon kapısı. Orayı hiç açmaya gerek yok.
Evet.
Sağ taraftan gireceğiz ancak aşağıda da adamlar var. Dikkatli giriyoruz.
Anlaşıldı.
Sağ tarafa bak, burayı kontrol yapacağım. İçeride sivil var.
On the floor.
Hanımefendi yatın lütfen.
Police, hands in the air!
I'm not a criminal, all right? Don't hurt me.
Ellerinizi kaldırın. Korkmanıza gerek yok.
Ouch! You're getting me out of here, right?
Güvenliğinizi sağlamak için buradayız.
Civilian secured. Ready for evac.
Size belirtilen süreç içinde buradan lütfen çıkmayın.
Roger that. Trailer standing by.
Anlaşıldı. 45-40 şu anda bir sivil daha yakaladık. Temiz. Temiz gibi. Anlaşıldı. O da temiz. Bir dakika. Rehine var. Rehine var. Yat yere.
Police, get down now!
Yat.
Hands in the air now!
Berke al onu raporla.
Oh my God, don't shoot me!
Anlaşıldı.
Berke kask kamerama bak çabuk.
Ow! That's tight!
Ah! Berke kolumdan vuruldum.
Anlaşıldı.
İki adam indirdim Berke. Birisi öldü, diğeri de sanırım öldü. Yakında rehineler var. Berke gözün aşağıda olsun. Buradaki adamı alacağım. Adamlar sana ateş açabilir. Karşılık vermen serbest.
Anlaşıldı.
Rehinelere ateş etme riskleri olduğundan dolayı uyarı yapmadan ateş etmek zorundaydım.
Suspect copies and ready to evacuate.
Roger that. Standing by for further reports.
Berke gel. Şu an görünürde iki sivil var.
Evet.
Bu katı temizledik.
You've got to hurry!
Bir dakika, sivil var Berke.
Anlaşıldı.
Kameramdan görüş alıyorsun değil mi?
Evet.
Yalnız eğer arkasında adam varsa Berke aşağı bakıyorum, al adamı.
Anlaşıldı.
45-40 şu an adamlardan birisini daha almak üzereyiz.
Hands up! On your knees! They're over there!
Sivil.
Naz etme.
Here!
Yat.
Direniyor mu? Biber gazı sık.
Evet. Anlaşıldı. Sıkıyorum.
Get down or I'll put you down!
Kusura bakmayın bayım ama dinlemediğiniz için. Polise direnmeyin lütfen.
Sizin iyiliğiniz için uğraşıyoruz.
We gotta stop them before they kill somebody.
Entry team to TOC.
Police! Get down now!
Civilian secured. Ready for evac.
Copy.
Berke dikkatli.
Trailer standing by.
Kapı açık. Berke merdivenin sağ tarafı sende. Boşluk sende.
Anlaşıldı.
You're gonna stop this madness, right?
Hands up! On your knees!
I don't believe this is happening.
Yatar mısınız hanımefendi?
Don't shoot me! I don't care what else happens,
Merkeze raporlan.
TOC, this is entry team.
just get me out of this hellhole.
Civilian is ready for evac.
Berke yaralı bir adam var.
Copy. We'll be ready for it.
Anlaşıldı.
Burası temiz. Yaralı adamı raporluyorum.
Entry team to TOC. Civilian injured. Notify the EMTs.
Copy. EMT standing by.
Burayı kapatacağım, tehlikeli bir nokta. Buradaki kıskacı ben mi koymuştum?
Yok.
Sen koyduysan sen kaldır o zaman bunu. O kıskacı buraya at.
Wedge it.
45-40. Şu anda alt kattayız. Rehinelerin tutulduğu kattayız.
Evet, kıskacı yine atamıyorum. Oyunun bug'larından bir tanesi daha. Kıskaç
Anlaşıldı.
Tuvaletleri kontrol edeceğim.
Anlaşıldı. Etrafa bakıyorum.
Anlaşıldı. İçeride bir adam var.
Silahlı.
Aynadan görüyorum, silahlı, taser'la yaklaşacağım.
Anlaşıldı.
Belki aynadan fark edebilir. Adam bana doğru geldiğinde indiriyorsun.
Anlaşıldı.
Yat, yat.
Police, get down now! Drop your weapons and hit the floor! Police! Drop your weapons!
Oh, the hell with this!
Tamam. Silahını bıraktığın için cezan hafifleyecektir.
I don't understand how this happened.
Adamlarda gaz maskesi var Berke.
Suspect secure and ready for evac.
Evet.
Roger that. Standing by for further reports.
Bu tuvaleti kontrol ediyorum. 45-40 şu anda her şey yolunda. Anlaşıldı. Burası temiz.
Anlaşıldı.
Alt kata rehinelerin tutulduğu bölüme gidiyoruz. İki adam indirdim fakat hala adam olabilir orada. Dikkat et. Bir saniye, telefon çaldı, kusura bakmayın. Operasyonun ortasında. Kapı altı kontrol yapacağım. Burası bir ofis binasına benziyor. Giriyoruz.
Adam.
Tamam.
İndi.
Bekle, giriyorum. Burada bir adam indirdim.
Anlaşıldı.
Sağ tarafa bak Berke, sağ tarafa bak. Odanın içine giriyorum.
Over here. Oh, God!
İçeride aldım birini daha. Uyarı yapmaya bile fırsat vermediler.
Entry team to TOC. Suspect down.
Adamlar hızlı.
Roger. Keep it up.
TOC, this is entry team. Injured suspect secure and ready for evac. Entry team to TOC. Suspect neutralized.
Anlaşıldı. Adamlardan silahlar toplandı merkez. Dikkatli oluyoruz Berke. Hala adam olabilir. Hala adam olabilir.
İki rehine var.
Anlaşıldı. Burası temiz. Berke çok dikkatli, tamam mı? Rehineler var. Yanlış kişiye sakın ateş etme.
Bir tane rehine var önümde.
Bekle, köşede temas aldım. Sağ taraftan gidiyorum.
Rehine.
Tam vurduğum adamların yanındayım. Bir dakika. Adamı gördüm Berke. İndirdim.
TOC, this is Entry team. Suspect killed.
Copy.
45-40.
Continue mission.
Adam silah çekti, ateş etmek üzereydi, indirmek zorunda kaldım.
TOC, this is entry team. Suspect dead. Entry team to TOC. Suspect neutralized.
Police!
Hanımefendi yatar mısınız?
Hands in the air!
Damn! I don't believe this is happening.
3 tane adam raporlandı.
Don't shoot me!
Size ateş etmeyeceğiz, korkmayın.
On the floor!
Yat.
TOC.
Hands in the air, now!
Yat yere.
Why are you tying me up?
Güzel.
Finally, the police.
I thought you were gonna rescue us.
Listen, you've got to stop them.
Don't leave me here.
I don't believe this.
Ah, kolum acıyor,
TOC, this is entry team.
Why are you treating me
TOC,
kolumdan vurdular.
like a criminal?
this is entry team. Civilian secured.
Kalbiniz yakında kaldı.
Ready for transport.
Tamam, bu kat da temiz. Muhtemelen ikinci katta hala birileri var. Çünkü hala siviller ve silahlı adamlar olduğuna dair bilgi geldi şu anda.
Evet.
Tamam. Giriyoruz. Temiz gibi. Sağ tarafta uzun bir koridor var. Dikkatli, tamam mı? Burası zaten geldiğimiz bir yer.
Evet.
Buradan gidiyoruz. Tamam, devam et. Devam et. İlk giriş yaptığımız yer. Buradan ikinci katı kıskaçlamıştık. Üçüncü kata gitmiştik. İkinci katın kıskacını çözüyorum. Burası kritik bir bölüm. Dikkatli, tamam mı?
Evet.
Sesinde azalma var. Berke, içeride silahlı adam var.
Quit whining.
Anlaşıldı mı?
Kaç tane? Kaç tane?
Sesin çok az geliyor Berke.
Sayısı kaç tane?
Şu an bir silahlı adamla görsel temasım var. Onun dışında içeride muhtemelen daha adamlar vardı.
Anlaşıldı.
Çünkü bayağı karışık bir yer burası.
Anlaşıldı.
Merdivenden iyice geri çekil. Bomba atacağım. Flashbang atacağım.
Anlaşıldı. Açıyorum.
Aç, kenardan açıyorsun. Gir. Dikkatli ol Berke. Berke dikkatli ol. Sol taraf bende. Sağ tarafa dikkat et. Adam öldü.
TOC, this is entry team.
45-40 şu an silahlı adamlardan biri daha yakalandı.
Suspect neutralized.
Roger.
Get down or I'll put you down.
Entry team to TOC. Injured civilian needs evac.
What took you so long?
Roger that. EMTs standing by.
You've got to get me on the floor.
Worse night.
Yat, yat. Berke, hallettin mi orayı?
Evet.
Bak şuraya doğru git.
Go.
Adam olabilir oranın arkasında. Dikkatli git.
What's up? I thought you guys were gonna rescue me.
TOC, this is entry team. Civilian secured. Ready for transport.
Şu an bütün siviller kurtarıldı.
Roger that. Trailer standing by.
Demin yanlışlıkla bir sivile iki el ateş ettim fakat ölmedi.
Eğer ölseydi operasyon başarısız olacaktı. Berke, şu anda binanın ana sunucu odasındayız.
Evet.
Sağ tarafta silahlı bir adam var. Ve bu sunucuların vericileri şu anda bayağı karışık durumda. Bir labirent gibi bir yer yani burası ve buraların arasında adamlar saklanıyor olabilir.
Flash bombasıyla.
Bütün mermi durumunu kontrol etmeni istiyorum. 45-40, şu anda tam olarak istihbarat istiyorum içeriden. Anlaşıldı. Berke, hiçbir bombam kalmadı, sen atacaksın. Sağdan kapıyı açıyorum.
Anlaşıldı.
Sen de sağa doğru atıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Pimi çek.
Çektim.
3, 2, 1. Gir. Sağda dikkat et.
Police, get down now! Police, drop your weapons!
Birini indirdim.
Anlaşıldı.
Burası temiz.
Over there!
Görev tamamlandı. 45-40.
TOC.
Görevi başarıyla tamamladık.
Suspect neutralized.
Tekrar ediyorum. Görev başarıyla tamamlandı.
Roger. Waiting for your all clear.
Tüm siviller kurtarıldı.
TOC. This is entry team.
Müdür kurtarıldı ve binadaki tüm silahlı adamlar etkisiz hale
Suspect dead.
Roger that.
getirildi.
Standing by for further reports.
Memur Berke, çok iyi bir iş çıkardık.
Evet. Amirim.
Evet arkadaşlar, operasyonumuz burada sona erdi.
Adamı
Yaralandık. Fakat yaralanmamıza rağmen operasyonu başarıyla bitirdik. Ben Doras Gaming Polis Departmanı Komiseri Doruk Erdener.
Ben de memur Berke.
Evet arkadaşlar, bir operasyonumuzun daha sonuna geldik. Beğenileriniz geldiği sürece diğer bölümde gelecek. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.